Sarı buğday unundan ekmek yapacağız. Bir tatlı kaşığı şeker, iki tatlı kaşığı tuz, dolu dolu bir tatlı kaşığı kuru maya, ılıtılmış bir buçuk bardak süt. Yumuşak bir hamur yapacağız. Bir buçuk bardak olsun. Mutlaka sarı buğday olacak bu. Rengi de böyle sarımtırak. Bu yumuşak bir hamur olacak. Mayalayacağım. Bu bir saat bekleyecek. Kabardığı zaman bir de tepsi mayası olacak. Hamurumuz kabardı. Şimdi bunu yumak yapıyorum. Küçük küçük portakal, ufak bir portakal kadar. Bu şekilde tepsi mayası olacak bu. Tepside bekleyecek bir saat. Ondan sonra üzerine haşhaş atacağım. Yağ süreceğim şimdi. Haşhaş atıp kızartacağım fırında. yüz elli derecede, yüz yetmiş derecede biraz kabardıktan sonra artıracağım. Bu tepsi mayası olacak. Şöyle üzerlerine biraz yağ süreyim. Mor haşhaş atıyoruz üzerine. İsteyen mor haşhaş da atar, susam atar. Her şey atılabilir üzerinde. Evinizde ne varsa yani şart değil illa. Bu tepsi mayası olacak. Bir saat bekleyecek. Sarı buğday ekmeğimiz fırından çıktı. Çok güzel kabardı. Rengini de göstereyim, daha sıcak. Peçeteyle tutuyorum. Böyle. Harika oldu. Afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.